Alma verme dengesi. Evlilik, ilişkiler alma verme dengesiyle yürür. Tek taraflı bir ilişkinin sadece alıp sadece tek taraflı bir kişinin vermesiyle o ilişki asla yürümez. Bu evlilik de olsa, normal ilişkinizde olsa, normal arkadaş ilişkinizde olsa alma verme dengesi bu hayatta o kadar çok önemli ki o dengeyi bozduğunuzda ilişkiniz de bozulur. Evet, bazen şunu duyuyorum danışanlardan, işte şöyle diyorlar, ya işte ben sürekli veriyorum ama bir şey isteyemiyorum, ben isteyemem. Hayır, isteyeceksin. Alma verme dengesinde sen eğer istemezsen o ilişkini yürütemezsin. Çünkü sürekli düşünsene, bir şey aldığın bir insan senin için zaten değersiz olur. Değerini kaybetmiştir. Kolaylıkla aldığın insana artık öyle çok değerli gibi bakmazsın. Dersin ki benim gibi bir insana sürekli veriyorsa benim kadar, eğer içimde de bir değersizlik duygusu varsa benim kadar karşımdaki de değersiz. Otomatikman sürekli verdiğin insana yaranmak diye bir şey olamaz. Tam tersine, ha bu benim gibi birini bulamayacağı için sürekli veriyor ve beni o şekilde elde tutmaya çalışıyor diye kendini çok yüksekte görür, seni de çok aşağıda görür. İlişkilerde en çok yapılan hatalardan biridir ve insanlar alma verme dengesini kuramadığı için ilişkilerini bir süre sonra bitirirler. Bir taraf diğerinden sürekli rahatsız olur. Çünkü bir taraf ya sürekli veriyordur, bir taraf da sürekli alıyordur. Bu da o dengeyi kuramadığı için ilişkilerde insanı rahatsız eder. Bugün etmezse yarın rahatsız eder. İlişki olarak başladığın şeyde, sevgili olarak başladığın şeyde evliliğe dönüştüğünde başlangıçta sana normal gibi gelen sürekli verdiğin veya sürekli aldığın şey evlilikte artık iş garantiye bindiği için o denge bozulmuştur. Ve karşı taraf artık söylenmeye başlar ve huzursuzluk olur. Onun için alma verme dengesini çok düzgünce tutmalıyız. Erkeğin görevleri var, bir kadının görevleri var. Sen görevlerini yapacaksın, erkek görevlerini yapacak. Otomatikman eril ve dişil enerjimizi de dengede tutmuş olacağız. Erkek yapmaması gerekenleri bir kadın gibi, feminen bir kadın gibi evde işte elektriğini ödemeyip, suyunu ödemeyip, onu yapmayıp, maddi size hiçbir şey veya manevi yatırım yapmayıp hayatına devam ediyorsa o evde artık o dişil enerjisini yükseltmeye başlamıştır. Siz de sürekli koşturan, bir şeyleri halleden biriyseniz siz de eril enerjinizi yükseltmiş olursunuz. Yine bu ilişkide denge olmadığı için o ilişki biter. En büyük konulardan biri, uzun ilişkinin sırlarından biri iletişim, alma verme dengesi. O dengeyi koruduğunuzda, karşı taraf size yatırım yaptığında siz onun için çok değerli olursunuz.